Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün alternatif akım konumuzu inceliyoruz. Neler var alternatif akımda? Önce alternatif akım nedir, ne değildir bunu öğreneceğiz. Daha sonra dirençli devrelerimize bakacağız. Bobinli devrelerimize ve sığaçlı devrelerimize bakacağız sevgili gönül dostlarım. Şimdi sevgili gençler, sürekli olarak oluşturulabilen, sürekli olarak oluşturulan indüksiyon akımına alternatif akım demiş oluyoruz. Şimdi şöyle iki tane tel e, mıknatıs arasına bir tel çerçeveyi koyduk ve bu tel çerçeveyi böyle döndürdüğümüzde <coughs> affedersiniz, döndürdüğümüzde tel çerçevede bir manyetik akı değişimi e, söz konusu olacak sevgili gençler ve bu e, manyetik akı değişiminden dolayı bu tel çerçevede bir indüksiyon akımı oluşacak. Dolayısıyla ben bu tel çerçeveyi sürekli döndürürsem <coughs> sürekli bir indüksiyon akımı oluşturmuş olurum. İşte buna ne diyorum? Alternatif akım demiş oluyorum sevgili gençler. Burada akımın yönü her durumda, her yarım durumda değişir. Yani burada periyodik olarak sinüs ya da kosinüs teoremi, e, kosinüs grafiğine benzer bir şekilde bir grafik elde edeceğim. Fi dediğim şey B çarpı A çarpı cos teta'dır sevgili arkadaşlar. Burada teta yerine omega çarpı t, yani e, açısal hız çarpı zaman yazarsak, bunu dediğim gibi on ikinci sınıfta öğreneceğiniz bir hareket bu. Buradan e, fi'yi, yani manyetik akıdaki değişimi B çarpı A ya da manyetik akıyı B çarpı A cos omega t bağıntısına göre bulmuş oluruz. Açı değiştiği için manyetik akı da sürekli değişecek ve burada bir türev aldığımızda gençler eksi delta fi bölü delta t yaptığımızda e, ne olmuş oluyor? N çarpı B çarpı A çarpı sinüs omega t olmuş oluyor. Burada manyetik şeyin e, E, E'nin maksimum değeri N çarpı B çarpı A çarpı V, Woman N B A de diyebiliriz buna. V N B A de, Woman N B A de diyebiliriz. Ee, olduğunu görürsünüz. Şimdi şurada bu arkadaş yerine E max yazdığımızda ifademiz ne olur sevgili arkadaşlar? E eşittir E max çarpı sinüs omega t şeklinde karşımıza çıkmış olur alternatif akım değerimiz sevgili gençler. Evet, şimdi E eşittir E max çarpı sinüs omega t dedik. E, E dediğim, epsilon dediğim şey elektromotor kuvveti. I çarpı R eşittir I max çarpı R çarpı sinüs omega t olur. R'ler sizlere ömür. Dolayısıyla I eşittir I max çarpı sinüs omega t şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Bakın gençler, iki arkadaşım da yani hem elektromotor kuvveti hem e, akım değerim sinüs fonksiyonu şeklinde değişiyor. Yani bakınız artıyor, azalıyorlar, artıyor, azalıyorlar.
Dediğim gibi burada E max, I max. Bakın bunlar aynı fazla olarak oluştuğunu da ne yapabiliriz sevgili arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Tepe noktaları ve e, şeyin <laughs> elektromotor kuvvetinin ve e, akımın maksimum değerleri aynı anda oluşuyor. Dolayısıyla e, akımla şey aynı fazladır. Ne yapabiliriz diyebiliriz sevgili gençler. Ayrıca bunun bir sinüs fonksiyonu olduğunu da e, söyleyebiliriz diyebiliriz. Evet, dirençli devrelerimizde elektromotor kuvveti epsilon olan e, alternatif akım kaynağına bir R direnci bağlandığında devreden geçen akımın herhangi bir andaki değeri I eşittir E max bölü R sin omega t ise E max bölü R I max olduğundan dolayı I eşittir I max çarpı sin omega t yazabiliriz. E burada alternatif akım kaynağımızın zaten ne olduğunu biliyoruz gençler. E eşittir E max çarpı sinüs omega t olduğunu ifade etmiş oluyoruz. Bir de burada şöyle bir ek bilgi söyleyelim arkadaşlar. Burada şey kaynağının, alternatif akım kaynağının frekansının değişmesi bu devrenin direncinde herhangi bir değişiklik olmasını sağlamaz, olmasına sebep olmaz diyebiliriz sevgili gençler. Burada e, şeyin başlangıç konumuna göre o mıknatıslar arasında teli çeviriyorduk ya arkadaşlar. Bu telin başlangıç konumuna göre sinüs ya da kosinüs fonksiyonu olarak iki farklı şekilde ne yapacak? Değerim karşıma çıkacak. Burada etkin değerler meselesi var arkadaşlar. Bir dirençten eşit sürede alternatif ve doğru akım geçirildiğinde aynı miktarda ısı enerjisi yayılmasına neden olan doğru akımın değerine alternatif akımın etkin değeri e, olarak ifade edildiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz sevgili gençler. Dolayısıyla I etkin eşittir I max bölü kök iki, V etkili eşittir V max bölü kök iki. Yani e, etkinleri maksimumları kök ikiye bölerek bulduğumuzu söyleyebiliriz sevgili gençler. Bir de <laughs> alternatif akım değerinde, alternatif akım devrelerinde güçle ilgili bir işlem yapıyorsanız, gücü arıyorsanız, enerjiyi arıyorsanız gençler etkin akımı kullanmalısınız. Dolayısıyla e, ortalama güç I etkinin karesi çarpı R ya da V etkinin karesi bölü R ya da e, enerji içinde I etkinin karesi çarpı R çarpı T ya da V etkinin karesi bölü R çarpı T şeklinde bir ifade olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bir durumum gençler bobinli devreler. Şekildeki bobin alternatif akım kaynağına bağlandığında bobinde akımın değişmesiyle manyetik alan değişir. Bobinin e, bu manyetik alan değişmesi şey yapıyor arkadaşlar. Orada bir e, akı değişimine sebep oluyor. Yani akı değiştikten sonra da tekrar e, şey akım üretmeye başlıyor. Bobin ya bu halka olduğu için kendi kendine bir akım üretmeye başlıyor. Dolayısıyla bobinli devrelerde herhangi bir güç harcanmayacağını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz sevgili gençler. Bu bir. Ee, diğeri de bobinin ya da indüktörün alternatif akıma karşı gösterdiği direnç etkisine indüktif reaktans ya da indüktans denir. Bunu X L ile gösteririz ve L eşittir omega çarpı L. Omega dediğim şey açısal hız. Açısal hızım nedir gençler? iki pi F çarpı L. Yani burada F nedir hocam? Frekans. L'dir. L nedir? Ee, o şeyin öz indüksiyon kat sayısıdır sevgili gençler. Yani burada frekans arttıkça bobinli devrelerde direncin artacağını ne yapabiliriz? Söyleyebilir, ifade edebiliriz. Evet, şimdi burada demin söylediğimiz şeyi söylüyor bir daha bakın arkadaşlar. Lenz kanununa göre devre akımı artıyorsa azaltacak, azalıyorsa artıracak yönde öz indüksiyon akımı oluşur. İdeal bir bobin akım kaynağından aldığı enerjiyi manyetik alanında depolayıp daha sonra öz indüksiyonuna geri verdiğinden herhangi bir enerjinin harcanmayacağını zaten demin söylemiştik sevgili gençler. Evet, öz indüksiyon katsayısı sıfır virgül sıfır altı Henry olan bir bobinden frekansı elli saniye üzeri eksi bir olan alternatif akım geçiriliyor. Buna göre bobinin indüktif reaktansı X L kaç ohm'dur demiş. Evet, hemen X L eşittir iki pi F çarpı L diyoruz. iki çarpı üç çarpı, bakın frekansı elli vermiş. Çarpı bunu da şey yazalım gençler. sıfır sıfır altıya altı bölü yüz yazalım. iki çarpı elli yüz. Burası da yüz gitti. Dolayısıyla benim indüktif reaktansım ne olmuş oldu sayın arkadaşlar? üç altı on sekiz ohm olarak karşımıza çıkmış oldu. Dediğim gibi frekansı arttırırsam burada direncin de artacağını ne yapabilirim? İfade edebilirim sevgili gençler. Sığaçlı devrelerde evet, eğer burada bir e, doğru akım devresi olsaydı gençler, bu sığaçlı olana kadar devreden akım geçecekti. Sığaçlı olduktan sonra devreden herhangi bir akım geçmeyecekti. Bir sığacın uçlarına doğru akımın kaynağına bağlandığında kısa sürede yüklenir ve dolduktan sonra devreden akım geçmez. Bak, doğru akım için bu. Alternatif akım bağlandı ise devreden yönü ve e, şiddeti değişen akım geçecektir sevgili gençler. Burada sığacın direncine ne diyeceğiz? E, kapasitans ya da kapasitif reaktans diyeceğiz. Ve bunu bir bölü omega çarpı C ya da bir bölü iki pi F C şeklinde olduğunu söyleyeceğiz. Gene bunun F'nin e, frekans, C'nin de sığ olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim, ifade edebilirim sevgili arkadaşlar. Evet, sığası dört çarpı on üzeri eksi dört bölü pi farad olan bir sığaçtan frekansı elli saniye üzeri eksi bir olan alternatif akım geçiriliyor. Buna göre sığacın kapasitif reaktansı kaç ohm olur demiş. Evet, şimdi hemen yapıyorum. X C eşittir bir bölü iki pi F çarpı C eşittir diyorum. bir bölü iki pi çarpı e, frekansım elli çarpı C değerim dört çarpı on üzeri eksi dört bölü pi. Pi'ler sizlere ömür. Pi'ler sizlere ömür. E, on üzeri eksi dördü yukarı aldım. X C eşittir on üzeri dört. Yani bunu yüz çarpı yüz yazayım. Bölü iki çarpı elli çarpı dört. iki çarpı elli yüz gitti. yüz bölü dörtten yirmi beş Ee, ohm olarak ne yapmış olduk sevgili gençler? Değerimizi yazmış olduk diyebiliriz. Evet, alternatif akım, doğru akım farklarımız var bakınız gençler. Alternatif akımda daha uzun mesafelere güvenli bir şekilde iletim yapılıp daha az kayıpla daha fazla enerji sağlanabilir. Ee, uzun mesafelere iletim yapılabilir ancak çok büyük kayıplar olur. Yani burada alternatif akım daha mantıklı. Akımın yönü değişecektir e, hareket süresince çünkü bir frekans var. E, doğru akımda ise akımın yönü değişmez. Akım zamanla değişir. Neydi o? Sinüsoidal bir e, şeydi. Yani artıyor, azalıyor, artıyor, azalıyor, artıyor, azalıyor. E, doğru akımda ise akım değerim sabittir. Elektronlar ileri ve geri yönde hareket ederler. Elektronlar tek bir yönde hareket ederler. Yani aslında bu akımın yönü değişirle bu madde mis aynı olmuş oluyor sevgili gençler. Evet, sorumuza bakıyoruz. Edison doğru akımın test sayısı alternatif akımın mucididir. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur demiş. Doğru akımın üretilmesi ve maliyeti daha yüksektir. Doğru. Doğru akım transformatörler ile yükseltilip alçaltılabilir. Arkadaşlar transformatörler doğru akımla çalışmazlar. İki yanlış. <laughs> Şehir şebekesinde taşınan doğru akım evlerde alternatif akıma dönüştürülerek kullanılır. Bu da tam tersi gençler. Taşınan alternatif akım doğru akıma dönüştürülür. Sorumuzun cevabı A seçeneği olacak. Burada bitirmeden önce e, şimdi son bir şey söyleyelim arkadaşlar. Bu e, bobin ve e, şey vardı ya, sığaç vardı ya. Bobinler ve sığaçlar için sevgili arkadaşlar, bobin ve sığaçlarda e, rezonans durumu var. Re, nedir hocam rezonans durumu? Rezonans durumu bobinin direnciyle sığacın direncinin eşit olması demektir gençler. Yani burada iki pi f çarpı L eşittir bir bölü iki pi f çarpı C yazabilirsiniz. İşte buradan şu F değerini çekerseniz mesela rezonans frekansını bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu da rezonans durumu olarak aklımızda bulunsun diyoruz ve e, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın diyoruz sevgili gençler. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.